Dersimizde ikinci sınıf matematik dersi toplama işlemi ve çıkarma işlemi gerektiren problem çözümleri gerçekleştireceğiz. Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan, bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Evet, problemlerimizle beraber başlayacağız. Bir arkadaşımız merhaba demiş. Kim? Hatice, hoş geldin kızım. Tamam. Evet. Kağıt kalemleri hazırlayalım. Ben, ben problemi çıkardığımda çözmeye benden önce başlayabilirsiniz. Tamam mı? Hadi bakalım. Başarılar diliyorum. Birinci problemimizle başlayalım. İyi akşamlar Hatice'cim. Sen kalem al eline, sen de çöz. Kalem, kağıt kalemini al eline Hatice. Ali pazara doksan tane yumurta götürdü. Öğleye kadar otuz yedi, öğleden sonra da yirmi dokuz tane yumurta sattı. Acaba Ali'nin geriye satamadığı kaç yumurtası kaldı? Sevgili öğrenciler, böyle problemlerde cümle cümle gitmemiz gerekiyor. Böyle bölüyoruz, bölüyoruz, bölüyoruz. En son cümlemizde istenen burasıdır. Önce doksan tane yumurtamız var. Öğleye kadar otuz yedi, öğleden sonra da yirmi dokuz satılmış. O zaman öncelikle sat-, satılan yumurtaların sayısını bulmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Satılan yumurtaların sayısını bulmak için öğleye kadar satılan otuz yedi yumurtayla öğleden sonra satılan yirmi dokuz yumurtayı topluyoruz. yedi, dokuz daha on altı. on altının altısı elde var bir. üç, iki daha beş, bir de elde altı. altmış altı yumurta ne yapmış? Satılmış. Kaç yumurtamız vardı? Götürdü, pazara götürdüğü yumurta doksandı. altmış, doksandan altmış altıyı çıkardığımızda, satılan yumurtaları çıkardığımızda Ali'nin kaç yumurtası kaldığını bulabiliriz. Evet. Siz buldunuz mu çocuklar? Bulanlar hemen yazsın bakalım. Sıfırdan altı çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz. Bura kalır sekiz. Bura olur on. ondan altı çıktı. dört kalır. sekizden altı çıktı. iki kalır. yirmi dört yumurtası kalmıştır Ali'nin.
yirmi dört yumurtası kaldı. Bakalım yirmi dört kim bulmuş? Evet Hatice, aferin sana. Evet, yayın izleyen sevgili öğrencilerim, yorum yapabilirsiniz. Kağıdı kalem alın, yorumlara da girin, olur mu? Evet, beğen tuşuna da basarsanız sevinirim çocuklar. Diğer sorularımıza geçelim. Bir sonraki sorumuz. Elimde altmış beş tane fındığın on yedi tanesini Mert'e, on dokuz tanesini de Aysu'ya verdim. Acaba elimde kaç fındığım kaldı? Hadi bakalım. Yayın izleyen sevgili öğrencilerim, beğen tuşuna basar mısınız? Evet, elimde kaç fındığım kaldı? Çocuklar, altmış beş tane fındık varmış. on yedi tanesini Mert'e, on dokuz tanesini Aysu'ya verirse azalmıştır, değil mi? Azaldı ama ne kadar azaldığını, toplam ne kadar azaldığını bulmak için Mert'e verilenle Aysu'ya verilenleri toplamamız gerekiyor. Önce onları toplayalım. Aysu'ya on dokuz fındık verilmiş, Mert'e ise on yedi fındık verilmiş. Bunları topluyoruz. dokuz, yedi daha on altı, on altının altısı elde var bir onluk. bir, bir daha iki, bir de elde üç. otuz altı fındık verilmiş arkadaşlarına. Elimizde kaç fındık vardı? altmış beş. Verdiğimize göre fındık sayısı ne olmuştur? Çocuklar azalmıştır. Değil mi? Hatice hemen bulmuş, otuz altı demiş ama doğru mu Hatice? İşlem yaptın mı? Ne yapıyoruz? altmış beşten otuz altıyı çıkararak kalan fındığı buluyoruz. beşten altı çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. Bura kalır beş. Bura olur on beş. on beşten altı çıktı dokuz. beşten üç çıktı iki. yirmi dokuz fındık kalır. Bakalım yirmi dokuz fındık yorumlara yazan var mı? Yok mu? Tamam. Videoyu daha sonra izleyen sevgili öğrencilerim, ve problemi gördüğünüz an videoyu durdurun, çözümünüzü yapın. Daha sonra benim çözümümle karşılaştırın. O zaman daha sağlıklı olur, daha verimli bir şekilde ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Anlaştık mı? Yeni bir soru. Oyuncak almak için annem yirmi lira, babam yirmi beş lira verdi. Ben de otuz üç lira istediğim oyuncağı aldım. Acaba annem ile babamın verdiği paradan geriye kaç liram kaldı?
Öncelikle elimde ne kadar para var onu bulmamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Annem ve babamın verdiği parayı toplayalım. Babam yirmi beş vermişti. Annem, anne ne kadar vermiş? yirmi. Toplayalım. Kaç lira paramız olmuş bakalım. beş, sıfır daha beş, iki, iki daha dört. Elimizde ne kadar para varmış? kırk beş lira. E, ne kadar harcadık? otuz üç lira. Harcadığımıza göre paramız azalmıştır. Ne yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız değil mi çocuklar? O yüzden ne yapıyoruz? kırk beşten otuz üçü. Evet, hızlı, Hatice hızlı cevapladın. Aferin sana. Çıkarıyoruz. beşten üç çıktı. iki, dörtten üç çıktı. bir. on iki lira lirası kalmış. Evet. Hatice aferin sana. on ikiyi bulan Hatice'nin ismini buraya yazıyorum. Hatice aferin sana. Evet. Diğer sorumuz sevgili öğrenciler. yetmiş liraya alışverişe çıktım. yirmi beş liraya gömlek, otuz sekiz liraya pantolon aldım. Acaba yetmiş liradan geriye kaç liram kaldı? Sevgili öğrenciler, alışverişte gömlek ve pantolona para verdiğine göre parası azalmıştır değil mi? O zaman gömlek ve pantolona verilen parayı öncelikle bulmamız lazım. Pantolon otuz sekiz, gömleğe de yirmi beş lira verdiğine göre toplam ne kadar harcamış? Önce onu bulmamız gerekiyor. Onu bulmak için toplama işlemi yapıyoruz. sekiz, beş daha on üç. on üçün üçü elde var bir onluk. üç, iki daha beş, bir de elde altı. altmış üç lira ne yapmış? Harcamış. Bizden ne istiyor peki? yetmiş liradan geriye kaç lira kaldı diyor. O zaman çıkarma işlemi yaparız. yetmişten altmış üçü çıkarırız. Sıfırdan üç çıkmaz. Komşuya gideriz. Bir onluk alırız. Burada kalır altı onluk. Burası olur on birlik. ondan üç çıktı. Geriye çocuklar çıkarma işlemi yaparken ne yapıyorduk? Geriye doğru sayıyorduk. Ondan geriye doğru. dokuz, sekiz, yedi. Kaçta kaldı? üç, üç çıktığında kaç kaldı? yedide kaldı değil mi? yedi. altıdan altı çıktı sıfır. Rakamların önündeki sıfırın hiçbir değeri yoktur sevgili öğrenciler. Bunu kullanmamıza bile gerek yok. yedi lira kalmıştır parası. O yüzden baştaki sıfırı okumamıza gerek yoktur. Aferin Hatice. Evet, bakalım bu sefer benden önce çözecek misin? Hadi bakalım, açtım.
Evet Berkaycığım hoş geldin. Kağıdını kalemini eline al Berkay. Hemen soruları çözüyoruz çabuk. Kağıt kalem al eline. Evet. Soruyu okuyorum. Ben okumadan siz eminim çözeceksiniz. altmış yolcu bulunan otobüsün yirmi üçü kadın yolcu, yirmi sekizi erkek yolcu ve geri kalanı çocuk yolculardır. Acaba otobüste kaç tane çocuk yolcu vardır? Otobüsteki yolcu sayısını biliyoruz. altmış. Kadın ve erkek yolcu sayısını da biliyoruz ama çocuk yolcuların sayısını bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız? Öncelikle kadın ve erkek yolcu sayısını topluyoruz. Berkay hemen buldun mu? İşlem yaparak mı buldun Berkay? Ne yapıyoruz? Erkek yolcuyla kadın yolcuların sayısını topluyoruz. sekiz, üç daha on bir, on birin bir elde var bir onluk. iki, iki daha dört, bir de elde elli bir. elli bir kadın artı erkek yolcu. Erkek yolcu sayısı çocuklar. Toplam yolcumuz altmış tane olduğuna göre altmıştan elli biri çıkarıyoruz. Geriye kalan bize çocukların, aferin sana hızlı yaptın Berkaycığım. Tamam. Geriye kalan da çocuk yolculardır değil mi? Sıfırdan bir çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz. Burada beş onluk kalır. Burası on birlik olur. ondan bir çıktı dokuz. beşten beş çıktı sıfır. Baştaki sıfırların değer olmadığı için hiç okumamıza gerek yoktur. dokuz çocuk yolcu. Evet, Berkay bu sefer hızlı bildi. Aferin Berkay. Berkay'a böyle bir alkış veriyorum sana Berkay bu sefer. Evet, Hatice de bulmuş. Aferin Hatice. Diğer sorumuza geçebiliriz. Hadi bakalım, ben hızlıca çözüyor musunuz? Tanesi on beş lira olan top ile toptan yedi lira fazla olan tenis raketi aldım. Satıcıya elli lira verdim. Acaba satıcı bana kaç lira geri verecek? Para üstü olarak kaç lira alması gerekir çocuklar? Hadi bakalım bulun. Para üstü olarak kaç lira alması gerekir? Evet. Yayını izleyip de yorum yapmayan sevgili öğrencilerim, girin yorumlarınızı da yapın. İşlemlerinizi yapın. Hadi bakalım. Topun fiyatını biliyoruz ama tenis raketinin fiyatını bilmiyoruz. Ne yapacağız? Önce onun fiyatını bulmamız lazım. Neymiş? Toptan yedi lira fazlaymış. Top on beş lira olduğuna göre, yedi lira fazla olduğuna göre ne yapıyoruz? Tenis raketinin fiyatını buluyoruz. beş, yedi daha on iki, on ikinin ikisi elde var. bir onluk, bir, bir daha iki. yirmi iki lira. Bu nedir? Tenis raketinin fiyatı.
O zaman topun fiyatını da biliyoruz. Acaba topla rakete kaç lira ödedim? Önce onu bulalım. Evet. iki, beş daha yedi. bir, iki, bir daha üç. otuz yedi lira harcamış. Satıcıya el, ne vermiş? elli lira vermiş. O zaman otuz lira yedi lira harcadıysa satıcı para üstü olarak kaç lira verir? Tamam Berkay'cığım, tamam. Satıcı kaç lira verir para üstü olarak? otuz yediyi çıkarıyoruz. Para üstü olarak kaç lira kalır onu bulacağız. Sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuya gidiyoruz, bir onluk alıyoruz. Burada dört onluk kalır. Burası olur on birlik. ondan yedi çıktı. üç kalır. dörtten üç çıktı, bir kalır. on üç lira para üstü alacaktır. Bakayım on üçü Hatice. Evet, Hatice bulmuş. Aferin Hatice. Diğer sorumuza geçebiliriz çocuklar. altmış altı sayfalık hikaye kitabının cumartesi günü yirmi sayfasını okudum. Pazar günü ise cumartesi günü okuduğum sayfadan sekiz sayfa fazla okudum. Acaba iki gün sonunda kitabımda okumam gereken kaç sayfa kaldı? Cumartesi yirmi sayfa okuduğunu biliyoruz ama pazar günü okuduğunu bulmamız gerekiyor. Neymiş? Pazartesi, cumartesi gününden sekiz sayfa fazlaymış. O zaman pazar günü okuduğunu bulalım. yirmiye sekiz ekleyerek sevgili öğrenciler, pazar günü yirmi sekiz sayfa okuduğunu bulduk. Bu pazar günü. Cumartesi kaçtı? yirmi. Şimdi toplam okuduğu sayfayı bulalım. kırk sekiz sayfa okumuş. Bizden istediği ne peki? Kitabımda okumam gereken kaç sayfa kaldı? Kitap kaç sayfaydı çocuklar? altmış altı. Kaç sayfa okuduk? kırk sekiz. Çıkarma işlemi yaparak kaç sayfa kaldığını buluyoruz. Hemen çıkarma işlemini beraber yapalım. altıdan sekiz çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz. Bura kalır beş onluk. Burası olur on altı birlik. on altı birlikten sekiz birlik çıkınca geriye doğru çocuklar birer birer sekiz tane sayarsanız çıkarma işleminde geriye doğru sayarsanız bulursunuz. Bakın böyle parmağınızı bükerek sekiz tane sayarsanız bulursunuz. Tamam mı? on altıdan sekiz çıktı, sekiz kalır. beşten dört çıktı, bir kalır. on sekiz sayfa kalmıştır.
Bakalım on sekiz sayfayı bulan var mı başka? Evet, aferin Hatice. Diğer sorumuz sevgili öğrenciler. Hadi bakalım bunu kim bulacak? Göreyim size, ilk kim bulacak? İlk bulana buradan bir emoji göndereyim. Ardacığım hoş geldin. Hadi kağıt kalemini al, bu soruyu ilk sen çöz Arda. Hadi bakalım. sekiz liraya markete gittim. Pardon, seksen lira ile markete gittim. Marketten otuz liralık deterjan. Deterjandan üç lira az olan paspas aldım. Acaba otuz liradan geriye kaç liram kaldı? Çocuklar otuz liraya deterjan aldım. Deterjanın fiyatı otuz liraymış ama paspasın fiyatını bilmiyoruz. Sadece şunu biliyoruz. Deterjandan üç lira azmış. Az olduğuna göre otuzdan üçü çıkararak paspasın fiyatını buluyoruz. Sıfırdan üç çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz. Burada iki onluk kalır. Burası on birlik olur. on birlikten üç birlik çıkarsa yedi birlik kalır. iki aşağı. yirmi yedi lira ne, bu nedir? Paspasın fiyatı çocuklar. Paspasın fiyatı. Deterjanınkini de biliyoruz. Tamam. O zaman ne kadar harcadığımızı bulalım. Deterjan otuz, paspas yirmi yedi liraydı. elli yedi lira harcadık. Harcamış diyelim. Ama bizden ne istiyor? Geriye kaç liram kaldı diyor. Yani bir işlem daha var. Aferin Arda, hızlı buldum bu sefer. Aferin sana. Ne yapıyoruz? seksen liradan elli yedi lirayı çıkarıyoruz. Kalan paramız ne kadar onu buluyoruz. Sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuya gider. Bir onluk alırız. Bura kalır yedi onluk. Burası olur on birlik. ondan on birlikten yedi birlik çıktı. üç birlik kalır. yediden beş çıktı. iki kalır. yirmi üç lira lirası kalmıştır. Bakayım. Oley, aferin sana. Hatice sen de buldun. Tebrik ederim seni. Arda da buldu. Evet. Berkay sen bulmadın mı? Ay pardon, şöyle sorumuzu şöyle göstereyim. Bir, bir soru fazla gittik. Son iki sorumuz çocuklar. Son iki sorumuz. Hadi bakalım. İlk önce kim bulacak bu sefer? Arkadaşıma çocuklar biraz sonra üçüncü sınıfların canlı yayını var. altıda. O yüzden bu bitince altıda üçüncü sınıfların fen bilimleri ünite değerlendirmesi yapacağız. Ardacığım oraya da gel, tamam mı? Hatice, Arda oraya da gelin. Berkay sen de gel. Saat on sekiz yani altıda canlı yayınımız. Arkadaşıma yetmiş beş lira borcum vardı. Geçen ay yirmi lirasını, bu ayda yirmi beş lirasını ödedim. Acaba arkadaşıma kaç lira borcum kaldı?
Öncelikle sevgili öğrenciler, arkadaşına ödediği paralar ne kadarmış? Bir yirmi beş lira ödemiş, bir de yirmi lira ödemiş, değil mi? Arkadaşına borcundan ödemiş. Acaba kaç lira ödemiş? beş, sıfır daha beş, iki, iki daha dört. kırk beş lirasını ödemiş. Borcu ne kadarmış? yetmiş beş lira. O zaman yetmiş beşten kırk beşi çıkarırsak arkadaşına ne kadar borcu kaldığını buluruz değil mi? Tamam Ardacığım. Ne yapıyoruz? beşten beş çıktı sıfır, yediden dört çıktı üç. otuz lira borcu kalır. Evet. Son sorumuz sevgili öğrenciler. Hadi bakalım bunu hızlıca siz yapın. Evet, Hatice ile Arda'yı tebrik ediyorum. Benden önce buldular. otuz beş liraya boya takımı ve boya takımından sekiz lira fazla olan çantadan alırsam kırtasiyeye kaç lira öderim? Boya takımının fiyatını biliyoruz. Kaç liraymış? otuz beş lira. Ama çantanın fiyatını bilmiyoruz. Sadece şunu biliyoruz çantayla ilgili. Boya takımından yani otuz beşten sekiz lira fazlaymış. Önce çantanın fiyatını bulmamız gerekiyor sevgili öğrenciler. O yüzden ne yapıyoruz? otuz beş ile sekizi topluyoruz. beş, sekiz daha on üç. on üçün üç elde var bir. üç, bir de elde dört. kırk üç lira. Bu nedir? Çantanın fiyatı. Çantanın fiyatı kırk üç ise otuz beş lirada boya takımı var. Kaç lira tutuyor alışverişimiz? üç, beş daha sekiz, yedi, üç daha yedi. yetmiş sekiz lira. Arda birinci bilmiş. Aferin Arda, seni alkışlıyorum buraya. Arda ismini yazıyorum. yetmiş sekiz lira satıcıya ödemelidir. Evet, Hatice de doğru bilmiş. Hatice de seni de yazıyorum. Hadi bakalım. Evet, bir sonraki dersimiz bugün altıda. altıdaki canlı yayında görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. İzlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca daha sonra izleyen sevgili öğrencilerim, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, bildirimlerden, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.